Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sen de merhaba de kızım arkadaşlarına.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, şimdi Gökçe ne yapıyor biliyor musunuz bugün? Biz ne aldık Gökçe'ye? Barbie kırtasiye seti aldık, boyama seti. Şimdi Gökçe bunu boyayacak. Daha önce denemedik, şimdi deneyeceğiz. Şöyle açalım. Evet, hazır mısın?
Evet.
Şimdi suya batır bakalım fırçanı.
Batırdım. Her renki?
Hangi renk mi?
Hı hı.
Canın hangisini istiyorsa.
Bunu.
Bir dakika bir dur. Evet, devam et. O hangi renkmiş?
Bak. Bakayım.
Bakalım bakalım. Fırçanı ıslattın değil mi? Bakayım, çok güzel.
Boyanıyor hem.
Evet, ojelerin de çok güzel olmuş. Bakın, Gökçe bana da sürdü renk renk. <laughs> Değil mi?
Evet.
Oje sürdük birbirimize böyle.
Evet.
Ama
Annemin kendi bana çizdi, sonra ben ona çizdim.
evet. Hayır, önce onu boya.
Hayır, su gittin diye anne.
Hangi renk o? Mor mu? Ay çok güzel oldu. Çok mu sulu bıraktım fırçayı? Bakayım dur. Evet. Tokasını mor yapıyor Gökçe.
Evet.
Çok güzel yapıyorsun.
Tutamadım.
Evet, hiç taşırmadın. O kuruyunca şimdi çok güzel olacak. Evet, bu Barbie setinin sulu boyası, o sulu boyalı olanmış. Biz başka bir şey diye almıştık ama böyle bir şey çıktı. İstedi bunu. Bakalım şimdi de boyasın.
Evet. Tadını her renkini yapayım?
Saçını sarı yap.
Tamam.
Sarı var orada.
Tamam.
Tamam, fırçanı.
Bakayım boya.
Fırçanı biraz kurula sonra kenarından. Evet, suyunu süzdür. Aferin. Şimdi sarı da.
Evet, hadi.
Hadi bakalım.
Tatlı mı?
Islattın ya. Oldu mu?
Bak sesini güzel.
Sarısı da çok güzel.
Benim sayı elbisem var.
Evet arkadaşlar, saçlarını ne yaptık?
Bitirdim.
Boyadı. Evet, şimdi çok güzel oldu. Bir bana çevirelim şöyle. Tersten bakıyor. Aa, çok güzel oldu.
Oyası kaldı.
Evet, üstünde boyayacağız. Aa, saçın şurası varmış. Orayı unuttuk. Dur. Evet, şimdi saçını bitirdik değil mi kızım?
Evet.
Saçları bitti. Şimdi neresini boyayacaksın? Elbisesini mi boyayacaksın? Hangi nereye boyayacaksın? Fırçanı yıkamayı unutma.
Tamam.
Tamam. Hadi karar ver.
İçine.
Üstüne, evet, montunu boyayacağız. Hadi bakalım. Hangi renk yapacaksın?
Pembe.
<gasps> Çok severiz pembe. Hadi bakalım. Bakalım pembenin rengi nasıl? <laughs> Gene mi elini değdirdin? Neyse, bir şey olmaz. Kuruyor hemen.
Koyumda devam
Hayır, gelmemiş. Hadi bakalım.
et. Biraz.
Islattın mı fırçanı?
Evet, atmayı unuttum. Tamam.
Bakayım.
Çok iyi pembe.
Sulu mu bıraktın gene?
Yok.
Tamam, üstünü boya bakalım. Ay, pembesi de çok güzel. Azıcık su, dur bek.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, üstünü boyamasına biraz yardım ettik ama. Evet, boyalar da çok azmış. Alacaksanız şimdiden söyleyeyim. Yani iki boyamada biter. Bitti bile. Pembe bitti gördüğünüz gibi. Yani çok azmış boyası.
<laughs> Bu neye bakacağım suyunda.
Tamam, turuncuya boyayacak şimdi alt tarafında. Kolunu değdirme anneciğim, boyadın ya.
Arkadaşlar şunu demek çok kolay. Bakın suyunda dedik hemen.
<laughs> Hemen turuncu dedi. Evet, hadi bakalım altını da boya.
Pantolon.
Pantolon.
Benim de pantolonum var.
Evet ama
Evet.
boyayamadın mı? Boyarsın, boyarsın. Ha. Evet, düğmesini de boya. Çok güzel.
Aferin. Dikkat et, dikkat et. Oldu mu? Bakayım bana bir döndür bakalım. Çok güzel oldu. Eline sağlık tatlım.
Ama şimdi
Evet arkadaşlar, üst bitti şimdi. Gökçe neresini boyayacaksın? Ora nere?
<laughs> dudak.
Dudağı. Evet, dudağına ruj yapmak istiyormuş. Hangi renkli? Yeşil renkli. Bakalım nasıl olacak. Güzel mi olacak yoksa resmi bozacak mısın? Tamam tamam yeter. Fırçayı da şöyle düzel. Evet, hazır mısın?
Evet.
Vallahi inşallah resmi mahvetmezsin. Hadi bakalım. Dikkatlice dudağını boya sadece. Korkuyor musun? <laughs> Ay boya gitsin hadi.
Boyayayım.
Oluyor oluyor. Güzel oldu. Hadi bakalım. Aferin. Evet evet oldu. Tam dilini boyama. <laughs> Dilini niye yeşile boyadın? Neyse komple boya ağzını gitsin. Tamam mı?
Evet.
Evet, güzel oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Evet, Gökçe de her yerini boyamış. Hoşça kal de kızım arkadaşlarına.
Hoşçakalın arkadaşlar. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.